E o zaman çocuk şunu düşünmez mi? Başarılı olunca annem babam benimle gurur duyuyorsa, başarısız olunca da benden utanır diyecek. Ödül cezaya bakalım. Sen ödevini yaparsan bilgisayarla oynayabilirsin dediğimde ödül verdin mi? Güzel. Yapmazsam ne olacak? Ceza alacağım. Aynı şey. Onun için övgü motivasyonu da arttırmıyor maalesef. Kitapta uzun uzun anlattım. Özgüveni de arttırmıyor. Özgüveni ve motivasyonu arttıran başka mekanizmalar var. Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim. Övgü motivasyonu arttırır da riskleri çok yüksektir. Şöyle söyleyeyim. İki tane grup var. Bir tane denge aleti veriyorlar. Denge aletinin üzerinde dur diyorlar. Böyle çocuklar duruyor. Tamam mı? Bu, bu gruba diyorlar ki aferin. Çok güzel durdunuz. Sizin bu konuda yeteneğiniz var. Bu gruba bir eleştiri veriyorum. Tamam mı? Önemli değil. Sonra araştırmanın ikinci kısmına geçiliyor. Tekrar aletin üzerine çıkartıyorum. Yine övüyorum. Ama övdükten sonra şöyle bir şey diyorum çocuklara. Siz bu denge aletinin üzerinde durdunuz ya, bu işte becerikli olduğunuzu düşünüyor musunuz diye soruyorum. Övgü almış olmasına rağmen becerikli olmadığını düşünen var mıdır sizce o grupta? Vardır. Ne çıkıyor biliyor musunuz? Eğer övgü aldıysa ve kendini becerikli gördüyse motivasyonu yüzde kırk sekiz, yüzde elli artıyor. Övgü aldıysa ama kendini becerikli görmüyorsa motivasyonu çok az artıyor. yüzde sekiz kadar artıyor. Yani önemi yok kadar. Yani aslında övgüyü insanlar ben becerikliyim diye kodluyorsa kafasında motivasyonu artıyor. Kodlamıyorsa artmıyor. O zaman böyle bir risk varsa övgü yerine kesinlikle motivasyonu arttıracak başka bir şey kullansak daha iyi değil mi? O ne? Geri bildirim. Bir resim yaptığında çocuk resmi daha iyi nasıl geliştirebileceğini öğrettiğim an çocuğun motivasyonu yeterlilik kazanır, yüzde yüz artar. Yani asıl olay övgü değil, yeterlilik hissi. Övgüyle bunu verebilirsiniz, bazen de veremezsiniz. Verseniz bile bazı riskler barındırır. Nasıl riskler barındırır? Çocuğa soru verdiniz, yaptı, aferin dediniz, süpersin, helal, devam et dediniz. Bu çocuk on sorudan sekizini doğru yaptı. Bu çocuğa dediniz ki, ya dalgın mısın, ne yaptın? İki soruyu nasıl kaçırdın dedim. Bunu eleştirdim, diğerini övdüm. Şimdi soru şu, ben hangi çocuğun daha yetersiz olduğunu düşünüyorumdur? Övdüğümün değil mi? Niye? on sorudan sekizini yaptın. Bunu senden beklemiyordum. Sen on sorudan sekizini yaptın. Bunda senden on bekliyordum. Ne oldu? Övgü çocuğa düşük beceri mesajı verdi. Kendi yaptığım bir araştırmayı anlatayım. Bu çocuk zeki değil, bu çocuk zeki. İkisi de aynı soruyu doğru yaptı. Hangisini daha çok översiniz? Zeki olanı mı, zeki olmayanı mı?
Evet, denekler olmayanı daha çok övüyor. Çocuğun özgüveni düşük, özgüveni yüksek. Hangisini daha çok översiniz? Düşük olan.
Düşük olanı.
Bu çocuk utangaç dedim, bu çocuk utangaç değil. Hangisini daha çok övüyor?
Utangaç.
Utangacı daha çok övüyor.
Evet.
Bu çocuk akademik olarak zayıf dedim. Bu çocuk akademik olarak güçlü dedim. Denekler hangisini daha çok övdü? Zayıf olanı.
Her zaman zayıflara yönelir hocam.
Bir tanesi zengin dedim, bir tanesi yoksul dedim. Hangisini daha çok övdü?
Yoksul.
Bir tanesi köyde yaşıyor dedim, bir tanesi şehirde yaşıyor dedim. Köyde yaşayanı daha çok övdü. Çünkü mağdur olarak görüyor. Bu son iki bulgu sıkıntılı değil mi? Maalesef insanların zihinlerinde böyle bir şey var. Bunun kesinlikle değişmesi lazım. Zihninde kimi dezavantajlı görüyorsa onu daha çok övüyor. Neden? Daha iyi hissettirme çabasına giriyor. Bizim bu toplumda hissettirme çabası çok fazla vardır. Hemen görürüz, aa ceket ne kadar güzel yakışmış deriz. İyi hissettirelim, hep iyi hissettirelim. Hani anne baba diyor yemeğini yemiyorsun çok üzülüyorum. Biz de zannediyoruz ki görevimiz iyi hissettirmek insanları. Hemen buluşunca ne kadar yakışmış, ne kadar şey olmuş. Evet.
Hocam toplumda dediğiniz gibi bu e, çok fazla mevcut. Biz hep düşük başarılıyı övmeye, kendini geliştirmesi için uğraşıyoruz.
Hı.
E, örnek olarak e, mesela çocuk matematikte başarısız. Başarısız olmasına rağmen biz zayıf olduğu yerden özel ders alıyoruz, kursa gönderiyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ama çocuk resme yetenekli. Ama ne yapacaksın ressam olup ya da şunu yapıp sanatla uğraşıp ne yapacaksın?
Evet, evet.
E, genelde hep böyle e, aynı tip meslek gruplarına yönlendirme var ebeveyn olarak. E, bu da toplumun büyük bir yanlışı diye düşünüyorum.
Şöyle bir video paylaşmıştım ben. Çocuğun matematiği beş, edebiyatı on. Hangi dersten özel ders aldırırsınız? İnsanlar zayıf dersten aldırıyor. Aslında güçlü dersinden aldırman lazım. Yazar olması lazım. Ee, normalde ebeveynler işte e, ya da öğretmenler daha çok tanıyor ama lise öğrencilerine konuşmaya gidiyorum. Baktım lise öğrenciler geliyor, fotoğraf çektiriyor falan filan. Dedim ya siz nereden tanıyorsunuz? Tamam, normalde ebeveyn ve şeyleri konuşuyorum ya. Şey o videodan demişlerdi. Ben de <laughs> ben de mutlu olmuştum. Evet. Buyurun.
Hocam peki bu bizim toplumumuza has özel bir şey mi yoksa bu dünyada da böyle mi?
Şimdi dünyada eğitim sistemi ikiye ayrılıyor aslında. Birincisi zaten eğitimin education İngilizcesi, Latincesi educare, içtekini dışarıya çıkartmak demek. O bakış açısında o eğitim sistemleri içtekini dışarıya çıkartmaya başlıyor. Daha çok Hindistan, Latin Amerika, bizim gibi ülkeler e, şekillendirme üzerine kurulu. Diğer e, Amerika, o Avrupa'nın üst tarafları daha çok içtekini dışarıya çıkartmaya dayalı. Buyurun.
Evet, merhaba. Eee, ben hazır bu işte başarı konuşulmuşken sınav kaygısı yaşayan, sınava hazırlanan bir öğrenciyle iletişimimiz nasıl olmalı?
Ha.
Eee, doğru kelimeleri bulmakta zorlanılabiliyor çoğu zaman.
İletişiminiz, anladım.
Güdülemek için.
Kaygının birçok sebebi var.
Ama iki tanesi çok önemli. Özellikle sınav için. Biri yetersizlik, diğeri de utanç. Yetersizlik şuradan gelir. Bir şey yapamayacağınızı düşünüyorsanız, yemek yapmayı bilmiyorsunuz ama size yemek yaptırıyorlar. Kaygılanırsınız, doğru mu? Bu kaygıyı nasıl yenersiniz? Pratik yaparak. Bunu çözmek kolaydır. İkincisi de utanç daha tehlikelidir, çözmek daha zordur. Siz çok iyi yemek yapıyorsunuz ama size dedik ki çok işte çok önemli insanlar gelecek. Çok beğenmeleri lazım. Siz iyi yemek yapıyorsunuz. Size ya beğenmezlerse diye korkarsanız kaygılanmaya başlarsınız. Neden? Çünkü beğenmezlerse ne olur? Hangi duyguyu hissedeceksiniz? Mahcup, utancı hissedeceksiniz. Tamam mı? Sizde utanç duygusu yoksa, şimdi utanç ikiye var. Bir değer ihlali utanç var. O gereklidir toplumsal normlar için. Bir de yaralardan kaynaklanan utanç vardır. Siz de dersiniz ki ben elimden geleni yaparım. İnsanlar beğenmezse üzülürüm ama kendimden utanmam. O zaman anne baba çocuğunda utanç yarattıysa çocuk yeterli hissetse bile kaygılanıyor. Anne baba utancı nasıl yaratır? Oğlum bak, kazanamazsan hayatın mahvolur. Tek kurtuluşun eğitim. Bak o kadar sana emek veriyoruz. Kazanamazsan emeklerimizi boşa çıkarmış olursun. Çocukta hangi düşünce oluşuyor? Kazanamazsam rezil olacağım. Kazanamazsam annemin babamın gözünden düşeceğim. Kazanamazsam insanlar arkamdan konuşacak. Kazanamazsam rezil olacak. Bunlar oluştuysa bu kaygıyı yenmeniz biraz zaman alır. Genelde anne babalar çocuğunu da kaygı yaratıyor, yaratıyor. Sonra diyor ki, oğlum, kızım, önemli olan senin mutluluğun. Sınavı kazanamasan bile sıkıntı yok. Çocuk buna inanıyor mu? İnanmıyor. Çünkü o ana kadar o kadar baskı yapılmış ki inanmıyor. Ama şöyle konuşma yaparsanız, e, özürde ne var? Kendi hatanı da söylemek var dersiniz. Kendi kaygımızdan dolayı sana böyle bir baskı yaptık, özür dileriz deyip çocuğu rahatlatırsanız kaygı azalır. Şu anda sınav kaygısı varsa şimdiden başlamanız lazım. Bir de e, anne baba ne kadar performans odaklıysa sınav kaygısı o kadar yüksek oluyor. Tersi nedir? Diğeri gelişim odaklılıktır. Gelişim odaklı olacağız. Tamam?